Merhabalar. Bugün konumuz sınav kaygısı. Sınav kaygısı dediğimize göre önce bu kelimeyi de çok iyi irdelemek gerekiyor. Kaygı kelimesi duyguyla ilgili. Yani daha sonra olacak bir durum hakkında kendimi güvende hissetmeme duygusu. Demek ki benim kaygı alanından çıkabilmem için kendimle ilgili keşfetmem gereken alanlar var. Ben bu alanları neler yapabileceğimizle ilgili 10 maddede sıraladım ve 10 madde için birer video çekmeye karar verdik Emre ile birlikte. Birinci olarak bilmemiz gereken en önemli şey, kaygıdan çıkabilmek için kendi özgüvenimizi arttırmayla ilgili teknikleri biliyor olmamız gerekiyor. Peki özgüven ne? Kişinin yalnız başına ya da bir durum karşısında nasıl hissettiğiyle, bu hissettiği karşısında kendini güvenli alıp alan bulup bulmamasıyla ilgili bir durum. Hani ben özgüvenliyim ya da özgüvensizim gibi tanımlar çok sığ kalıyor. Çünkü bizim aslında özgüvenimizin hangi konularda zayıf, bodur, hangi konularda daha gelişmiş olduğunu bilmek gerekiyor. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Özgüvenimizin 120 yolu var. Alışverişte özgüvenliyimdir. Yemek yapmakta özgüvenli değilimdir. Arkadaşlarımla beraber bir toplulukta soru sormak, konuşma yapmak konusunda özgüvenliyimdir. Birisinin özel bir konusunu anlattığında kendimi özgüvenli hissetmeyebilirim. O yüzden özgüvenliyim ya da özgüvensizim demek yerine benim bodur noktalarım neler, benim gelişkin noktalarım neler ve bunları biliyor olmak kendimizi daha kolay, daha güvenli, daha diri ifade etmemize neden olur. Aslında bizim hayatta aradığımız şey yaşam enerjimiz. Yaşam enerjimiz neşeyle bağlantılı. Yaşam enerjim eğer güçlü, kuvvetli, değişken, duragan olmayan, sürekli kendini yenileyen bir yaşam enerjisi ise olaylar karşısında kendimizi daha kolay anlayıp, anlamlandırıp ani şeyler karşısında tetiklenen değil, Kendi içimizden geleni ve dışarıdan gelenleri pişmanlık duygusuna kapılmadan daha kolay ifade edebilir hale geliriz. Yani bizim tetiklenen değil ya da edilgen olan değil, kendini proaktif bir şekilde sağlıklı ifade eden bireyleri geliştirmemiz, dönüştürmemiz, oluşturmamız gerekiyor. Sınav kaygısından çıkabilmek için birinci ve birinci öncelikli şey özgüven denilen o büyük tarlayı çok güzel çapalayıp, toprağını kabartıp, gübrelerini verip o özgüven alanımızı her geçen gün yenileyerek, geliştirerek bir orman haline dönüştürmemiz gerekiyor. Bu özgüven alanımızı geliştirebilmek için de bizim ilk ve öncelikli olarak yapmamız gereken şeyler ilişkilerimiz ve iletişim modellerimiz. Biz hangi tür iletişim modellerini kullanıyoruz? Suçlama dilinde miyiz? Savunma dilinde miyiz? Yoksa şefkatle davranabiliyor muyuz? Bize söylenen bir kelimeyi bizimle mi ilgili, karşıyla ilgili diye ayırt edebilecek kadar kendimize bir alan tanıyabiliyor muyuz? İşte bu alana biz özgüven alanı diyoruz. Bu alan doğru sürülürse, doğru bakılırsa, doğru beslenirse kendimizi çok daha iyi, sakin, sükunetli ve sabırla ifade edebiliriz. Şimdi sınav dönemi zorlu bir dönem. Size kolay olacak, çok da rahat buradan geçeceksiniz diyebileceğim bir dönem değil. Süresi belli, emek isteyen, aslında sanatın en çok olacağı yer. Ben artık sınav kaygısı değil de sınav sanatı diye söylemek istiyorum. Bu gerçekten bir sanatsal bir dönem ve bunun için bir yeteneğe ihtiyacınız yok. Burada önemli olan şey adanmışlık. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi bilgi disiplini, yani inanç. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi yaptığınız şeyi özveriyle, severek, emek vererek, kendinizi ve karşınızdakilere şiddet değil de şefkat içerisinde besleyerek geliştirilmesi gereken bir alan. Yaşantının içerisinde kendimizi nasıl ifade ettiğimiz, diğer insanlardan söylenenleri bizim bedenimizde, duygu dünyamızda, ruhumuzda nasıl yansıdığı bizim özgüven alanımızla ilgili. Bu yüzden iletişim denilen sanatta, özgüven denilen sanatta yetenek sahibi olmadan da Emek vererek, bilgimizi geliştirerek, inanç disiplini, yani bilgi disiplini içinde bulunarak, inanç sahibi olarak yaşantımızın içerisinde bir de adanmışlığı bunun üstüne eklediğimizde başarı denilen şey size koşarak gelecektir. Sınavın içerisinde sınavla ilgili yapabileceğimiz en kıymetli şey bizim sınırlı süremiz olduğunu bilip bu sınırlı süreye giderken bizim kaslarımızı geliştirmemizle ilgili kendimize emek vermemiz. Nedir bu kaslarımız? Bir kere soru çözmemiz gerekiyor. Ne kadar çok soru çözmeye meyilli olursak ve günde kendimize soru çözersek bu kadar hızlı soru çözme yeteneğimiz artar. Şöyle düşünün, hiç yumurta yapmadınız ve yumurta yapmanız isteniyor. Tabak nerede? Tava nerede? Yumurtayı nasıl kıracağım? Kırdıktan sonra kabuğunu çöpe nasıl koyuyorum? Çöpe koyduktan sonra yumurtanın kabuğunu nasıl çırpacağım? Tuz ne kadar koymalıyım? Bunlarla ilgili hep bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Sorular da bizim kendimizi geliştirmemiz gereken alanlar. Ne kadar çok soru çeşidiyle karşılaşırsak, ki yeni dönemde sorularımızın en önemli özelliklerinden bir tanesi uzun, anlama ve kavrama kabiliyetini geliştiren sorular olması. Bu yüzden ne kadar çok okursak, okuma hızımız ne kadar yükselirse başarısız olmakla ilgili korku yerine kendimizi nasıl başarılı kılacağımızla ilgili motivasyonumuz gelişir. Motivasyon kaynakları üzerinde de duracağız bu videolar içerisinde. Bizim nasıl motivasyonlarımız var? İçsel motivasyonlarımız, dışsal motivasyonlarımız. Dışsal motivasyonlarımızın içerisindeki en kıymetlilerden bir tanesi kendinize bir kahraman bulun arkadaşlar. Mutlaka kendinize bu dönemi başarıyla geçmiş, bunları yapmış, nasıl yaptığıyla ilgili açıklamaları kendi özgüven alanı içerisinde maddeleyebilen, kendini rahat ve güzel ifade eden kendinize bir kahraman bulun. Ben kahramanlarımı 2 ya da 3 tane olarak ayarladım kendime hayatımın içerisinde. İşte bu kahramanlarımdan bir tanesi Frida Kahlo. Frida Kahlo'yu kahraman seçmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi, birincisi devrimci bir karakter. İkincisi benim gibi bir kadın karakter. Üçüncüsü vazgeçmemiş.
Hayallerine ulaşabilmek için zorluk içinde kalmasına rağmen her seferinde kendine güzel, yeni, coşkulu, yaşam enerjisini artıran hayaller ekleyebilmiş. Yaşam enerjisini artıran hayalleri bulabilmek için umutsuzluk, üzüntü yerine daha kendimizi yükseltecek hareketler, teknikler bilmemiz gerekir. Bugünkü konumuzda nefes alıp vermekle, nefesimizi doğru kullanmakla ilgili teknikleri öğreneceğimize karar vermiştik. Nefesin bedenimizden dışarıya çıkış yeri boğazımızdan ve ağzımızdan ses telleriyle yoluyladır. Ses tellerimizi titreterek içerideki sıkışmış duyguları, enerjileri, katılaşmış duyguları dışarıya bırakabiliriz. Bunun için nefesimizi aldık. İnce bir sesle bunu uzatabildiğimiz kadar uzattığımızda bu a kısmı bittiğinde derin bir nefes alma ihtiyacımız var. Bu bizi sığ nefesten genişlemiş bir akciğere, hayatı kolaylıkla alan insanlara, yaşantının içerisinde gitmek istediği yere sağ ayağıyla sağlıklı adım atan, özgüveni gelişmiş bireyler olma yolunda ilerlememize yardımcı olur. En kıymetli şeylerden biri nefes. Nefesimizi alışveriş durumumuza göre hayata bakış açımız değişir. Çok basit kurallardan biri. Nefesini ayarla, yaşam sana gülümsesin. Yaşam enerjin sana gülümsesin. Nasıl bir arabanın benzini azalırsa, biterse yolla ilgili kaygı, ne yapacağımızı bilmek, bir sonraki benzin istasyona kadar gideceğimizle ilgili kafamızda soru işaretlerimiz artmaya başlarsa, kaygı denilen alan soru işaretlerinin çoğaldığı ve bu soru işaretlerinin altında bizim düşünce disiplinimizin, inancımızın bozulduğu bir alandır. Bu inancımızın bozulduğu alanda kalmamak için kendimizle ilgili daha sorunlar oluşmadan çözümde olmayı becerme yeteneğimizin artmasıdır. Bunun için de neye ihtiyacımız var? Nefese. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Her gün kendinize ayıracağınız sadece 5 tekrar, 5 nefes yaşantınızın içerisinde müthiş mucizeler açacaktır. Ne yapıyoruz? Nefes alıyorum. İçimdeki kaygı, üzüntü, sıkıntı, korku diye adlandırdığım soru işaretlerini serbestçe boğazımdaki ses tellerimle bırakıyorum.
Ben biraz uzun yapabiliyorum, 1,5-2 dakikaya yakın antrenmanlı olduğum için. Bu kasım geliştiği için. Çok sevdiğim hikayelerden bir tanesi astım hastası, dünya dalış şampiyonu, 100 metreye kadar dalan Şahika, 3 dakika, yani yaşantısının içerisinde nefessiz kaldığı için ben bunu nasıl faydaya dönüştürürüm deyip kendini dalış yapmaya yönelterek şimdi dünya dalış şampiyonu olmayı başardı. Şahika Ercüment. Lütfen ve lütfen, biz bir şeyde eksiğimiz var, yokuz değil. Burayı nasıl aşabiliriz? Nereden çözüm bulabiliriz? Bunu hayallerle nasıl destekleyebiliriz? Başarı denilen şey içinde bulunduğumuz alanla gideceğimiz yer arasındaki orantısızlık. Bu yüzden nelere sahip oldum, başkalarında daha fazlası var deyip kendimizi küçümseyip azaltacak yerde ben bunlarla nasıl bir başarı haritası oluştururum deyip kendimizin içsel motivasyonunu arttıracak hedeflere, donelere, maddelere yönelmek gerekiyor. Bunlardan en kıymetlisi nefes. Nefesini bilen Rabbini bilir, nefesini bilen kendini bilir. Görüşmek üzere.
Merhabalar, Kahramanın Yolculuğunda yeni bir videoda daha birlikteyiz.